Hepinize selamlar. Yeni bir videoyla beraberiz. Bu videoda sizlere tabii ki HMS Queen Elizabeth gemisiyle neler yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle uçağımızı iyi seçmemiz gerekiyor. Altın varsa 700 altınınız F2A'yı mutlaka alın. Çünkü F2A uçağı gerçekten hasarı ve damage'i, yani hasar ve damage ikisi de aynı zaten. Yüksek. Drone var, helikopter var, başka da bir şey yok. Otomatik top 2 tane. 4, 3 tane de Striam hava savunması var. Yani bu geminin özellikleri bu şekilde. Şimdi şöyle bakacak olursak fix 200k canımız var. 13 knot, 5.2 manevra, 12.8 kilometre, sonar menzili 2.80, destek kaynakları 480 olmak üzere bayağı iyi. F2A'mız zaten güzel, harikalar yaratıyor. Bir tane dandik drone'umuz var arkadaşlar. Yani eğer kademe 2'yseniz bu gemiyi tavsiye etmiyoruz ama çünkü fazla bir şey yok. O yüzden hemen oynayışa geçelim. Öncelikle oyuna yeni başladıysanız ya da uçak gemisi oynuyorsanız önce avcı uçaklarını salıyoruz arkadaşlar. Avcı uçaklarıyla ne yapıyoruz? Önce şöyle gönderiyoruz uçaklarımızı ve düşmanların yerini tespit ediyoruz. Düşmanların yerini tespit ettikten sonra saldırmak daha kolay olacaktır. Bu bomba atıyormuş bu, dur. Bir de bunun bomba atarı var. Mesela ben bu arkadaşı tespit ettim. Ve ona saldırmaya başladım gördüğünüz gibi. Ondan sonra drone'a geçelim. Şöyle drone'a geçtik. Drone'u biraz daha hızlandıralım. Buradan hedef alabiliyor drone. Bu da havaya karşı da etkili drone. Havadaki uçakları da yok etmek için birebir. Görmüş olduğunuz gibi.
Ama kaynak bitti. Şimdi uçağımıza geçiyoruz. Hedefi şunu almamız gerekiyor. Ama uçağın da mermisi bitmiş. Evet, böyle durumda da ne yapıyoruz? Mermi bittiğinde hemen uçak gemimize geri dönerek mermi topluyoruz. Tabi uçak gemisine gidene kadar vurulmamamız gerekiyor. O yüzden manevra yapacağız şöyle. Eğer vurulursak uçağımız düşer. Uçağımız düşerse ne olur? Uçağın çıkması için bir daha beklemek gerekiyor. Şöyle üstünden geçiyoruz arkadaşlar. Oo, bir de Ice Combat oynuyoruz. Lan niye mermi alamadım ondan ben? Durun arkadaşlar, mermi alamadık. Oğlum üstünden geçtim uçağın. Niye mermi alamadım ya? Alo, kim geçti lan üstümüzden? Allah'ım yarabbim, geçemiyorum bir dakika arkadaşlar. Ay düşüyorum. Evet, uçağın üstünden geçemiyorsunuz. Böyle düşüyorsunuz bazen. Evet, hepsi de bana saldırıyor maalesef. Hepsi bana saldırıyor. Uçağımız düştüğü için. O gelen torpidoları nasıl engelleyeceğim? İnan bilmiyordum. Ben şöyle kaçma. Tek ben kalmışım bu arada, o değil de. Tek ben kalmışım ya. Hepsi de bana saldırıyor. İmdat, yardım lazım. Evet, köy Elizabeth'imiz böyle uçağı helikopter çıkaralım şöyle. Uçağımız kayaya çarparsa sıkıntı yaşarız. Evet, benim uçak gemisi ölüyor arkadaşlar. Ölmeden birkaç yok etme işlemi yapacağım. Geminin fazla şeyi yok işte. Yani şeyleri etkileyemiyoruz. Kaçıyorum ben bu arada. Evet, ne yazık ki. Bu Queen Elizabeth böyleydi. Şimdi ise buna bir şey takalım. Ne takalım? Berkut takalım. Evet, Berkut'umuzu takalım. Bir de Berkut'la oynayalım. Bakalım nasıl olacak. Bu arada elektrik gelmiş mi? Gelmiş, güzel. Yayın bizim açık kaldı. Kapatamadık yayını. Tamam. Şimdi de Berkut'la oynayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Evet, şimdi de Berkut'la bakacağız arkadaşlar. Önce dediğim gibi helikopterimizi salalım. Şu arkadaşı salalım. Niye 30 FPS aldığımı da bilmiyordum. Tamam, şimdi Berkutlarımız yola çıktı. Rakip arama çalışmalarına devam ediyorlar.
Rakibi buldum. Güzel. Berkut F2A'dan daha iyi gibi. Pazarda satılıyor. Pazardan alabiliyorsunuz. Çok gemi var burada. Hepsi de bana saldırıyor şu an. Ben de hepsine hasar veriyorum. Bu drone'un şu özelliği de havaya vurması. Ama çok fazla bir seçeneği yok gibi. Berkut'un bir tane kalmış. Hemen onu ölmeden mezara gömecekler şu an. Şuradan biraz daha mermi toplayalım. Gayet güzel oldu. Şimdi geliyorum çocuklar. Ace Combat kontrollerim biraz değişmiş ya. Şöyle buna olabildiğince hasar çıkmadı. Ace Combat daha iyi sizin için. Oynayabiliyorsanız. Benim FPS'im düşmesi de ayrı bir olay. Şunu saldıramam, canım biraz daha az. Ama mermi bitti. Gördüğünüz gibi gayet hasarı iyi. Tamam, başka? Uçaklarım geri dönsün, bekleyelim onları. Otomatik toplar falan var da işe yaramıyor ya. Neden öyle bilmiyorum. Seni yaklaşmadan helikopterle öldürebilir miyim? Yaklaşmadan helikopterle, hatta sana bir torpido atalım.
Drone can basmış güzel oldu. Drone'u yollayacağım şimdi oraya. Neredeyim ben ya? Bu arada adamın altındaymış ki. Oğlum adamlar. Drone'da mermi bitmiş. Drone'u göndermemiz lazım hemen. Manevra yapıyoruz şöyle. Kaçıyoruz. Koş drone koş, mermi doldur. Koş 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 koş. Ace Combat kontrollerini biraz daha ayarlamam lazım. Lan ben dolduracaktım. Berkutlar doldurdu can. Tamam, şurada bir adam var. Tam altımda. Şöyle dönelim. Ah, bitir. Evet. Queen Elizabeth'teki gemiyi hallettik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Elizabeth'in fazla bir özelliği yok. Bu arada. Onu söylemiş olalım. Ama diğer gemiler sizin için iyi olacaktır. Mesela İtgavur, Garibaldi falan. Bunlar daha etkili olacaktır. Garibaldi'de füze falan var gördüğünüz gibi. Saldırı uçağımız var. Başka da bir şey yok. Sadece saldırı uçağı varmış. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.